Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile beraber daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar bugün Minecraft'ta ne yapacağız? Arkadaşlar Minecraft'ta güzel bir maden buldum. Ve arkadaşlar yani bugün bu madendeki her şeyi toplayacağız. Kömürdür, elmastır, altındır falan arkadaşlar. Bugün bunların hepsini toplayacağız. Ve arkadaşlar gerçekten maden çok iyi. Yani madenin içinde elmas, altın falan her şey var. Ben de arkadaşlar böyle güzel bir video çekmek istedim. Zaten arkadaşlar uzun zamandan beri de Minecraft videosu çekmiyorum. Ve daha çok bu tarzda Minecraft videosu istiyorsanız arkadaşlar video like atmayı, abone olmayı, zil tuşundan da bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Videoya geçmeden önce arkadaşlar şurada çıkan Instagram'dan da beni takip ederseniz mutlu olurum arkadaşlar. Instagram'ım tam da şurada, takip etmeyi unutmayın. Ve arkadaşlar uzun zamandan beri Minecraft videosu gelmiyordu. Minecraft videoların devamı için bu videoyu sizlerden tamı tamına artı yirmi like gelirse daha çok bu tarzda videolar gelecek. Hadi o zaman videoya geçelim. Arkadaşlar görüyorsunuz şurada e, kömür var. Ve arkadaşlar şurada adını bilmediğim bir şey daha var. Ve arkadaşlar şurada yukarıdaki kömürleri de almak istiyorum ben. Zaten arkadaşlar ilk baş oradaki kömürlerden başlayacağım. Bir dakika ben, ha evet. Hızlıca şuradaki kömürleri falan hemen toplayalım arkadaşlar. Zaten arkadaşlar buradaki yani fazla maden değil. Öyle söyleyeyim, en iyi maden arkadaşlar içeride var yani. Bunlar sadece kömür falan. Yani bunların daha ileride var arkadaşlar içeride. Şimdilik arkadaşlar biz burada kömürleri falan toplayalım. Kömürler bilmiyorum, bunlar da maden arkadaşlar yani. Kömür kömürdür sonuçta. Bir bakarsınız lazım olur arkadaşlar. Hemen bunu da neden kırdığımı bilmiyorum. Başka kömür var mı? Yok galiba. Evet şimdi arkadaşlar hemen buradan bir aşağı indim. Birazcık canım gitti. Şimdi buradaki hemen arkadaşlar buradaki kömürlerden başlıyorum. Umarım arkadaşlar böyle canavar falan çıkmaz madenin içinde. Yani ben dün girdiğimde arkadaşlar yani bir tek e, okçular falan vardı. Bakacağız arkadaşlar, şimdi buraları bir alalım. İçeri bir girelim. Göreceğiz arkadaşlar. Şurada birazcık et falan yiyelim diyeceğim de şu anlık dokuz aynen. Şu ana kadar arkadaşlar kömürleri falan aldım. Aynen.
Bakalım. Şu ana kadar otuz tane kömürümüz oldu. Çok iyi. Bunların ne olduğunu bilmiyorum ama bunlar da galiba maden gibi bir şey. Abi aşağıdan tıs tıs sesler geliyor. Ben birazcık tırsmaya başladım gibi. Eyvah, aşağı gitti. Ne yapacağız? Biz arkadaşlar hemen hızlıca şuradan yukarı çıkacağız. Ee, bir dakika. Şuradan şu bloğumuzu alacağım ben. Yap. Heh. Evet. Ve arkadaşlar madenimize Bismillahirrahmanirrahim dedim ve girişimizi yaptık. Ee, bizi burada arkadaşlar hemen bir tane kömür karşılıyor. Şuradan hemen kazmamızı aldık. Kazma da arkadaşlar iyi kazma yani, kötü de değil. Şuradan hemen arkadaşlar şunları bir alalım. Öteki madenlere galiba yer kalmayacak gibime geliyor. Kalmazsa zaten arkadaşlar etleri yani kenara alacağım. Mecbur almak zorundayım. Oo, otuz iki tane falan yani oldu. O zaman hemen arkadaşlar şey yapalım. Etleri şuraya alalım. Etler burada kalsın. Yani bayağı bir kömürümüz oldu gibi ya. Şöyle bir kömürü bir altmış dörde tamamlayalım arkadaşlar. Kömür bu lazım olur, belli mi olur? Abi dur, bir şey vurdu. Buraya. Bu, örümcek örümcek örümcek. Kılıç kılıç kılıç. Neredesin sen? Abi, abi bir dakika, örümcek nerede? Oh. Tamamdır arkadaşlar, örümceği öldürdük yani. Ben dün, ben dün akşam en son baktığımda arkadaşlar burada yani bir tek şey vardı ya. Arkadaşlar ben böyle yapıyorum. Neden böyle yaptığımı da şimdi size söyleyeceğim. Maden madendir arkadaşlar yani. Ne olacak ya, kömür ha şey. Hem arkadaşlar ileride daha güzel şeyler var. Onları da göstereceğim ben size şimdilik. Yani şimdi. Tamamdır, buradaki kömürleri de aldık. elli tane kömürümüz oldu bile. Çok güzel. Bakıyorum şurada kalan kömürlerimiz falan var mı? Yok. Şurada şunlardan da alacağım birazcık. Yani birazcık değil, bunları da bayağı bir tamamlamam gerekecek. E, şu gereksiz şeyleri hemen şuraya sandığımıza aktarıyorum. Yine şurada şundan var. Hemen alacağım arkadaşlar. Hızlıca almaya çalışıyorum. Bakalım, bismillahirrahmanirrahim, hayırlısı. Şimdi arkadaşlar zaten göreceklerinize inanmayacaksınız. Yani böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani böyle bir mağara yok. Hemen şuradan şunu da alalım diyecektim de dur abi, daha da içeride var. Oho, bayağı da varmış yani. Şöyle içerilere doğru gidince bayağı bir çıkıyor. Şurada yukarıda da var bir tane. Dur hop, alamadım. Evet şimdi aldım.
Tamamdır. Şunu da aldım. Yeter yani. on beş tane de şeyimiz oldu. Şimdi adını bilmiyorum. Nether'i mi neydi ondan. Ee, tavanlarda falan bir şey yok. İyi. Evet arkadaşlar ve şimdi madenin en iyi kısmına geldik. Burada elmaslarımız var. Ve şurada da arkadaşlar altın var. Ben gerçekten arkadaşlar bunu ilk başta gördüğümde şaşırdım. Galiba arkadaşlar okçular gitmiş ya. Yoklar burada, okçu falan yok ya, ben göremedim. Şunlardan falan da alayım arkadaşlar. Yani şunları da güzel bir hemen lootlayalım. Loot loot loot. Lootladık bunları da. Hemen şimdi buradan elmaslarımızı almaya devam ediyorum. Buradan elmaslarımızı topluyoruz, topluyoruz. Gerçekten çok iyi arkadaşlar. Yani ben Minecraft oynamıyordum. Ben indirdim dedim. Yani şurada bir tane delikler gördüm arkadaşlar. Deliğe bir girdim. Abi baktım elmas. Yani dedim ben dedim bu madeni dedim. Yani nasıl bulduğuma ben bile şaşırdım arkadaşlar. Ve direkt yani video çekmek için şey yaptım arkadaşlar yani madeni. Aynen, bu da son elmasımız. on beş tane elmasımız mı? Dur bakayım, evet. Elmasımız oldu ve şimdi buradan aşağıdan hemen altınımıza gidiyoruz. Buradan hemen altını alıyoruz. Bunları neden kazdığımı ben de bilmiyorum tam olarak. Buradan devam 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 devam. Devam devam devam. Ama arkadaşlar bunları kazdığımızda neden altın gelmedi? Bir şey olmaz arkadaşlar ya. Ben de zaten Minecraft'ı tam olarak bilmiyorum. Yani ben de Minecraft'ı iyi oynayabilirsem çok iyi olurdu arkadaşlar. Ama yani çok iyi oynayamadığım için benim elimden de bu kadar geliyor arkadaşlar. Şöyle zombi falan olsa iyi olur arkadaşlar. Kapışırız. Ve size dediğim yer işte arkadaşlar. Ya şurada bir şey dönüyor. Ama ne olduğunu bilmiyorum. Bakın arkadaşlar şurada. Şimdi burada bakalım aç mıyız? Aç değiliz. Tamam. Şimdi burada gereksiz olarak şunlar var. Şunları alalım. Ya da şunları aşağı mı atsak? Şunları şöyle bir atalım arkadaşlar. Dışarı gereksiz olanları ki e, sandığımızda boş yer kaplamasın tam diyecektim. De bir şey olmaz, tamam. Şimdi ilk sandığımıza başladım. Oo, altın. İyi arkadaşlar, hemen ben buradan bunları lootluyorum abi. Burada ne var? Karpuz tohumu falan var. İyi arkadaşlar, karpuz tohumu. Buradan altını aldım. Altın kılıç, kemikler falan diyor. Ben onları almasam da olur arkadaşlar yani. Şöyle demir parçasını da alayım ben şöyle bir.
Kovayı da aldım. Ya bence iyi ya. Bunları almamıza gerek var mı? Tam olarak bilmiyorum. Buğdayı alalım ne olur ne olmaz da. Ee, bakalım kasamızda gerekli yer var mı bunlar için diyecektim de var arkadaşlar. Oo, burası da iyiymiş. Küreklerimiz, baltalarımız falan var. Bunları bir alalım. Burada tozlar var. Şu tozları hepsini neymiş bunlar? Barutmuş. Barutları da bir aynı yere toplayalım. Barutlar da bize lazım olabilir arkadaşlar. Hemen buradan bunları da bir lootluyorum. Hemen bunları da buradan. Aa, zaten bizde bayağı bir kömür var. Tamam. Aynen, demirlerimizi falan da aldık. Bunlar neymiş? Pancar tohumu. Gerçekten de çok iyi çıkmadım ama arkadaşlar ya. O buradan da yani bir şeyler geldi. Gerçekten de arkadaşlar yani ben beğendim. Yani çok iyi şeyler çıktı. Umarım siz de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ee, nelerimiz var hemen bir sayalım. Ee, aşağıda arkadaşlar on altı tane elmasımız, e, altın cevherimiz var. Bunlar ne? Bunlar demir cevheriymiş. on dokuz tane demir cevherimiz var. Kömürümüz var arkadaşlar elli dört tane. E, elmas altınlarımız var. Şöyle e, onları aynı olan şeyler arkadaşlar bir araya topluyorum. Tabi toplanmıyorlar. Tamam, her neyse bir şey olmaz diyorum. Yani şöyle bir arkadaşlar yani güzel bir bence video oldu ya. Ben çok eğlendim video çekerken. Yani arkadaşlar güzel de şeyler çıktı. Bu arada arkadaşlar bu madeni bulmak için gerçekten bayağı bir uğraştım. Ama gerçekten de güzeldi ama arkadaşlar artık bir gün ışığına çıkalım değil mi ya? Ben de burada artık yani arkadaşlar bir bunu almadım gibi değil. Ama nereden çıkıyoruz? Şuradan aynen. Hop, demir cevheri hemen alırım. Hiç acımam ve yirmi tane demir cevherimiz oldu. Buradan çıkmak için şuraya bir kazak kazalım. Ve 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 şuradan da çıktık mı tam olacak gibi. Zaten arkadaşlar dediğim gibi ben bu Minecraft'ta tam olarak yani bilmiyorum. Bizim evde de zaten iki üç kişi oynuyor Minecraft. Ben de fazla bilmiyorum. Ama yine de arkadaşlar gerçekten çok güzel bir video oldu. Of, canım da gitti biraz. Gerçekten arkadaşlar görüyorsunuz elmaslarımız, altınlarımız falan her şeyimiz var. O zaman arkadaşlar kapanışta görüşelim. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gerçekten de arkadaşlar madende çok iyi şeyler vardı. Elmastır, altındır, demirdir arkadaşlar. Gerçekten de yani çok iyi şeyler vardı. Ben videoyu çekerken çok eğlendim arkadaşlar. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Daha çok bu tarzda Minecraft videolarının devamının gelmesini istiyorsanız Video like atmayı, abone olmayı ve zil tuşundan da bildirimleri, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar sizden küçücük bir ricam var. Şurada çıkan Instagram'dan da beni takip ederseniz mutlu olurum arkadaşlar. Instagram'ım Mehmet alt R P K R alt R iki yüz kırk dört arkadaşlar. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Ve Minecraft serisinin devamının gelmesini istiyorsanız bu videoyu sizlerden tamı tamına artı yirmi like gelirse daha çok bu tarzda Minecraft videoları gelecek. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.